Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz, İstiklal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bugünkü programımızda Doğu Türkistan'da neler yaşandı? Doğu Türkistan'daki anlık gelişmeleri sizler için derledik. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Çin konsolosluğuna araçlı saldırı. San Francisco'da bulunan Çin konsolosluğu binasına aracıyla çarpan ve binanın lobisine kadar giren sürücü güvenlik güçleri tarafından öldürüldü. Polis yetkilileri olayla ilgili soruşturmanın devam ettiğini belirtirken Çin Başkonsolosluğu saldırıyı şiddetle kınadı. A B D'nin San Francisco şehrindeki Çin konsolosluk binasına aracıyla giren sürücü güvenlik güçlerinin, güvenlik güçlerinin açtığı ateş sonucunda hayatını kaybetti. Olay yerinde müdahale eden polis memurlarının aktardığına göre polislerin binaya giren şüpheliye ateş açarak etkisiz hale getirdiğini, hastaneye kaldırılan zanlının kurtarılamadan öldüğünü söyledi. Yetkililer olayla ilgili soruşturmanın devam ettiğini belirterek size daha fazla bilgi vermek isterdim ancak oldukça karmaşık bir soruşturma dedi. Polis kimliği açıklanmayan sürücünün vurulmasına ilişkin açıklama yapmaktan kaçındı. Çin Başkonsolosluğunca yayınlanan açıklamada elçiliğimiz bu saldırıyı şiddetle kınıyor ifadesi kullanıldı. Gözlemciler Çin'in küresel yayılmacılığı bütün ülkede hoş karşılanmadığı gibi bazı ülkelerde benzer saldırılara rastlamak olağan duruma geldiğini hatırlattı. Çin'in Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi adaylığına büyük tepki. seksenden fazla insan hakları grubu genel kuruldan Çin'in Birleşmiş Milletler'in en üst insan hakları organında yer almasını engelleme çağrısında bulundu. İşgal altında tuttuğu Doğu Türkistan'da Uygur ve diğer Müslüman Türklere karşı soykırım uygulamaları ile gündeme gelen Çin Komünist rejimi Birleşmiş Milletler'de İnsan Hakları Konseyi'ne aday oldu. Buna tepkilerini gösteren seksenden fazla hak grubu Doğu Türkistan'da soykırım yapan Çin'in adaylığının engellenmesini istedi. Ortak bir açıklama yapan insan hakları grupları, Çin'in berbat ötesi olan insan hakları karnesine dikkat çekerek Doğu Türkistan'da yaşanan hak ihlallerini, çocukların ailelerinden koparılarak asimilasyona tabi tutulması, kadınlara her türlü işkencenin ve zorla kısırlaştırma uygulamalarının acımasızca devam ettiği kırktan fazla Birleşmiş Milletler uzmanı da Çin'de temel özgürlükleri korumak için kararlı önlemler çağrısında bulundukları İnsan Hakları Konseyi'ni insan hakları ihlallerini ele almak için aciliyet duygusuyla hareket etmeye çağırırken, İnsan Hakları Konseyi'ni Çin'deki insan hakları durumunu yıllık olarak izlemek, analiz etmek ve raporlamak için özel bir oturum kurmaya veya tarafsız ve bağımsız bir Birleşmiş Milletler mekanizması oluşturmaya davet ediyor. iki bin yirmi İnsan Hakları Konseyi seçim adayları arasında Çin en az oyu aldı ve önceki teklifinden bu yana önemli sayıda oy kaybetti. Destekteki herhangi bir artış uluslararası toplumdan yanlış bir mesaj gönderecektir. Bu nedenle Genel Kurulda Birleşmiş Milletler üye devletlerini Çin'e oy vermemeye ve boş bir koltuk bırakmaya çağırıyoruz denildi. ALİBABA Avrupa'da casuslukla suçlanıyor. Çin'in en büyük e-ticaret şirketi Alibaba'nın Avrupa'daki merkezi casusluk şüphesiyle incelenmeye alındı. Çin'in en büyük e-ticaret şirketi ve Türkiye'de de hizmet gösteren Trendyol'un da sahibi Çinli şirket Alibaba'nın Avrupa'daki merkezi casusluk şüphesiyle incelenmeye alındı. Belçika Devlet Güvenlik Servisi şirketin Liège kentinde bulunan kargo merkezindeki lojistik biriminde Alibaba'da dahil olmak üzere Çinli şirketlerin olası casusluk ve ülkenin güvenlik sistemlerine sızma eylemlerini incelediklerini bildirdi. İncelemelerde Alibaba'nın Belçika güvenlik yasalarına aykırı olarak Çin'e istihbarat bilgileri sattığına dair bilgiler elde ettiği kaydedildi. Belçika Devlet Güvenlik Servisi yaptığı açıklamada Alibaba'nın varlığının Belçika Güvenlik Servisi için ileride tehdit olabilecek bir yapılanma olduğu bildirildi. Bu nedenle ülke genelinde bulunan bütün Çinli şirketlerin güvenlik sorunu olduğunu, bu nedenle Çin şirketlerine elindeki tüm verileri devletle paylaşmayı zorunlu kıldığını bildirdi. ALİBABA iki bin on sekizde şirketin Cainiao Lojistik kolunun yöneticiliği bir e-ticaret merkezi kurmak üzere Belçika hükümetiyle anlaşma imzalamıştı.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.